Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi benim doğum günüme hazırlık yaptık. Doğum günüme hazırlık yaptığımız için de böyle bundan falan yatıyor daha. Sabah değil biliyorum. İşte annem gelecek birazdan arkadaşlar. O da bu şekilde birazcık dağınık. Ben onları sonra gene toplayacağım. Şu odada şöyle bir adet örtüm var. Babam yatıyor. Şu anda ben üşüdüğüm için buradayım böyle. Burada böyle duruyorum. Doğum günü hazırlıklarımda annem bize pasta da getirme riski var. Yani benim doğum günüm için pasta getirebilir. Eğer pasta getirirse çok sevinirim. Çünkü benim genellikle pastalarım kötü oluyor. Ben yani çok pasta sevmiyorum. Yani seven bir kişi de değilim. Pasta yiyen bir kişi de değilim böyle. Çok pasta yemem. Sevmem pasta. Ama öyle ya muzlu falan olursa birkaç dilim yiyebilirim. Öyle bir sıkıntı var işte. Ama illa muzlu olacak. Yani illa muzlu olması gerekiyor. Bir dakika kayıt yapıyor mu diye bakacağım. Ha, bir dakika olmuş. Şimdi şurada da televizyon çıkış. Birazdan annem gelecek. Annem gelirse size göstereceğim. Telefon gözüküyor. Ama ay, bir dakika. Şurada perdeden garip bir görüntü olacak. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Şu elim böyle ya. Bakın çok garip bir görüntü. Çok. Babam. Babam. Babam bu. Yatan babam. İşte ben üşüyorum, böyle yorganın altında duruyorum. Üstümde şu Atatürk'ün tişörtüyle altında bir eteğim var. Yani şöyle göstereyim. Kayıt durdu diye çok korktum böyle. Bir eteğim var altında. Bir de üstüm böyle. Atatürklü. Saçlarım açık tarayacağım. Ben geldim. 8-9 gibi doğum günüm başlayacak. İşte o zaman asıl video başlayacak. Şimdi böyle hazırlıkları çekiyoruz. Şimdi masayı hazırlayacağız. Popcorn falan yapacağız. Babam, ben, ablam evdeyiz. Annem günden gelirken inşallah yemek getirir. Yemeğimiz bayağı var. Benim evimizde gelecekler ve ben çok heyecanlıyım. Bugün yatak Arkadaşlar sizin de böyle doğum gününüzün olduğu bir gün varsa, yani böyle çok doğum günü istiyorsanız, yani nasıl bir doğum günü istiyorsunuz? Benim istediğim doğum günü oluyor gibi bugün. Bunda da ben. Böyle burada bir şeyler açık. Bu ne ya? Bakın şimdi. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bir dakika, hop. Üf, çok soğuk. Havada çok soğuk. Murat'tayız. Murat'la yaşayanlar.
Yorgunum, hemen yatacağım. James, evet deme söyle ağ atacaksın. Erika James eve dönüyor.
Arkadaşlar eğer Murat'la yaşayanlarınız varsa ve kanalı varsa bana abone olsunlar. Ben de onlara abone olurum eminim. Ama isimlerini yorumlara atmaları lazım. Şu anda evdeyiz biz. Birazdan pasta almaya gidebilirsek gideceğiz. Annem arabayı getirirse. Şimdi ben annemi arayacağım. Videoyu kaydedeceğim. Ve kapandı, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ayarlamam lazım şimdi şurayı. Heh, ayarladım. Çık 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 çık. Bakın arkadaşlar size bir fark göstermek istiyorum. Bakın pembe, siyah. Böyle olunca siyah ama böyle yapınca normal. Şimdi bir şey yapacağım. Bekleyin. Şurada mı? Hı. Bakın. Şimdi. Işık açık değil. Şu anda. TikTok. Çık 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 çık. TikTok hesabı olanlar benim kanalıma abone olsunlar. User. Benim kanalıma Esma User.